Öncelikle eğitimimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz Onur Bey. Biraz Onur Karataş'ı tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. O isim Onur Karataş, Onur Nazım Karataş aslında. Yaklaşık olarak bir 6 aydır sağlık turizmiyle ilgileniyorum. Onun öncesinde 16 yıllık bir normal turizm deneyimim var. Çekirdekten yetişmeyim. Sağlık turizmindeki bu rövanşı biraz daha gördükten sonra daha iyi yerlere gelebileceğimizi düşünerek bu sektöre atılmaya karar verdim. Son derece de memnunum.
Çok güzel. Biz İGM olarak bu işin hem danışmanlığını, sağlık turizminin hem danışmanlığını hem de eğitimini veriyoruz. Eğitimimize katıldınız. Nasıl geçti sizin için? Bu eğitimi nasıl değerlendirirsiniz?
Yani açıkça söylemek gerekirse Murat hocamıza, Murat Işık hocamıza çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca kendisi çok açıklayıcı, çok güzel bir anlatım dili olan bir beyefendi. Birçok eğitime katıldım hayatım boyunca. Birçok farklı üstadlardan tabii ki de dersler aldık ama Murat Bey'in anlatım tarzındaki o sıcaklığı gerçekten şu an nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Belki yüzümden yansıyordur ama çok verimli, çok eğitici bir eğitim oldu. O yüzden kendisine ve İGM'ye çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz bizler de bu güzel yorumunuz için. Peki sağlık turizmi hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu anda Türkiye'de biliyorsunuz çok revaçta bir sektör. Sizin görüşlerinizi alalım bu konuyla ilgili.
Sağlık turizmi gerçekten Türkiye'de çok önemli bir noktaya gelmeye başladı ama tabii ki de gerekli destek verilirse daha iyi noktalara da gelebileceğine inanıyorum. Yani bu işi tamamıyla layıkıyla yapıp insan sağlığını ön planda tutup kazancın ikinci plana atılması gerektiği inancındayım. Çünkü hem ülkemiz açısından hem tabii ki de doktorlarımızın kalitesini ve marka değerimizi yükseltmek açısından sağlık turizmi gerçekten çok değerli ve yurt dışındaki diğer hastanelerle, kliniklerle, doktorlarla ve bilimum bu sektörün içerisinde olan insanlarla kıyaslama yaptığımız zaman ya Türkiye gerçekten burada filamayla en önde koşan ülkeler arasında yer alabilir. Sadece yeterli biraz daha destekle çok daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eğitimimize katıldığınız için de ayrıca teşekkür ederiz. Bu kısa hoş sohbetiniz için de.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.